Kıymetli öğrencilerimiz merhaba. İngilizce dersinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine konularımızı tekrar etmeye ve sorularımızı çözmeye başlayacağız Alper Hocam'la. Alper Hocam merhaba.
Merhaba Serhat Hocam.
Nasılsın görüşmeyeli?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Hiç vakit kaybetmeden hemen sorulara geçelim mi?
Tamam hocam, tabii ki.
Şimdi geçtiğimiz haftalarda e, friendship konusuyla ilgili daha çok alıştırmalar yapmıştık.
Evet.
Friendship konusunda da e, sıfatlarla ilgili kelimeleri daha çok öğrenmiştik. Şimdi bir sonraki ünitemiz, yani ikinci ünitemiz Teen Life, gençlerin hayatıyla ilgili, gençlerin tercihleri e, ve yaptıkları şeylerle ilgili.
Aynen. Evet.
Şimdi konu olarak baktığımızda birinci ünitenin sonunda da şöyle bir Making Simple Inquiries dediğimiz basit teklifler var. Bu tekliflere cevap verirken e, nasıl kabul ediyoruz ya da nasıl reddediyoruz?
Aynen.
Genellikle bu soru tiplerinde de çok sık çıkan kelimeler, değil mi Alper Hocam?
Aynen hocam. Kesinlikle.
Şimdi bunları zaten bir e, ekran fotoğrafını bir alalım gözümüzde, iyice bir bakalım hepsine. Making Simple Inquiries diyor. Bakıyorum, would you like to come over tomorrow? Bu bir teklif. Diyor ki yarın benimle gelmek ister misin?
Aynen.
Ya da would you like some fruit juice? Birazcık portakal suyu ister misin gibi.
Aynen.
Kabul ederken farklı bir yapıyla kabul ediyoruz. Reddederken farklı bir yapıyla kabul ediyoruz. Kabul ederken genellikle yes, sure, yeah, e, why not gibi kalıpları kullanıyoruz. Reddederken de mutlaka bir üzgünlük e, ya da bir excuse dediğimiz, yani makul mantıksal bir bahane, bir gerekçe sunarak reddetmemiz gerekiyor. O durumda da yine I'm sorry, no thanks, I love to but gibi kalıpları kullanıyoruz.
Tabii ki.
Bir de ikinci ünitemizde, yani Teen Life ünitesinde sıklıkla karşılaşacağımız bir konu var.
Aynen hocam.
Bundan da sen bahseder misin hocam?
Bu da like and dislike e, konusu. Sevdiğimiz şeyleri, evet, bunları e, kullanırken love, enjoy, like kelimelerini kullanacağız.
Sevdiğimiz, sevmediğimiz şeyler.
E, sevmediklerimizi kullanırken de dislike, don't like, belki de hate kelimelerini kullanacağız hocam burada da. Bir de e, eklemek istediğim tercih e, konusu var.
Evet, prefer kelimesi.
Te prefer kelimesini de burada çok göreceğiz e, sorularımızda. Bu kadar hocam burada bu şekilde.
Ee, burada kelimelere baktığımda genellikle like ve dislike, hani like olumlu bir şey, dislike olumsuz bir şey gibi görüyoruz ama bazen soru köklerini hazırlarlarken cümlenin devamında, sorunun devamında bir not ibaresi oluyor.
Hı hı.
Yani orada bir hani dikkatli olmamız gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle hocam. Çok dikkat etmemiz gereken bir şey.
O zaman sorular üzerinden bakalım biz bu örneklerimize.
Kesinlikle hocam orası. Gidelim hocam tabii ki.
İlk sorumuzla başlayalım. Hocam Andy ile David konuşuyor. Hemen soru köküne bakıyorum önce. David accepts Andy's invitation. Hocam Andy'yi bir davette bulunmuş. David de bu Andy'nin davetini kabul ediyor.
Kabul etmiş.
Diyor ki aşağıdakilerden hangisi David'in cevabı olabilir? Ne yapacağız?
Evet.
Önce Andy'nin teklifini okuyacağız. Daha sonra seçeneklere bakacağız. Seçeneklerde aradığımız şeyi bulduğumuz anda da doğru cevabı işaretleyeceğiz. Diyor ki Our basketball team plays a match this Saturday.
Evet hocam.
Hocam basket.
Evet hocam ya.
İzlenir, oynanır, sevilir.
Kesinlikle. Çok oynadık hocam gençken.
Yani çok çok da tatlı bir spordur. Yani bütün gençlerimizin de buradan spor yapmalarını da tavsiye ediyoruz. Özellikle sınavdan sonra bolca basketbol oynayacağız diye düşünüyorum.
Aynen hocam. Evet, evet hocam aynen.
Gençliğinde oynar mıydın hocam basketbol?
Hocam çok oynadık biz de.
Boyumu çok uzatmasa da bir seksene kadar uzadı.
Ya benim boyum kısa kaldı. Ben point guard olarak belli bir süre oynadım ama beceremeyince tekrardan taraftar bölümüne geri geçtim hocam.
Evet hocam, olsun. Evet. Olsun hocam.
Diyor ki the match starts at two p m.
Evet.
Maç saat ikideymiş. Would you like to watch the match with us? Bizimle birlikte maçı izler misin diyor. Bakalım seçeneklere. A'da diyor ki I'm sorry but I'm, a, I'm having a picnic. Hocam gerisini okumama gerek yok. I am sorry dedi.
Aynen hocam.
Gelemeyecek yüksek ihtimal, eledim.
Hı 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 hı.
B'de diyor ki oh, it sounds awesome but I have to study for an exam. Ya çok isterim tamam ama diyor sınavım var diyor.
Evet.
Bence makul bir sebep. Bence maça gelmesin, sınavına çalışsın hocam.
Hı hı. Kesinlikle hocam.
C'de diyor ki I have to finish my project on Saturday but I'll join you. Hocam burada bizi but kurtarıyor. But I'll join you.
Kesinlikle but kelimesiyle
Tamam, cumartesi günü bitirmem gereken bir ödevim var diyor, anladık. Ama diyor ki ben katılmak isterim. Katılmayı çok istiyorum. O yüzden doğru cevap bu soruda Ceyhan oluyor hocam.
C olmuş oluyor.
D'ye de bakalım.
Evet hocam.
Yine I'm sorry but I have another plan on Saturday diyor. Yine kusura bakma. Hani benim başka bir planım var diyor. Ve yine kibarca anladığım kadarıyla reddediyor.
Reddediyor hocam, aynen.
O yüzden doğru cevap Ceyhan dedik hocam. Bir sonraki soruya geçelim mi?
Geçelim hocam.
Buyurun hocam, top sizde.
Hocam burada bir telefon e, mesaj ekranı görüyoruz. S S. According to the conversation above diye başlamış, yine her zaman karşılaştığımız bir soru kökü.
Bu soru kökümüze çok sık bakacağız.
Evet. Yukarıdaki e, konuşmaya göre Jane diyecek. Şimdi Jane bir şey planlamış. Bakalım ne yapmış. Jane diyor ki herhalde oradan hocam.
Hocam bunlar WhatsApp'tan konuşmuşlar. Diyor ki hi Jane, hi Linda.
Evet.
Evet.
Aynen. I'm organizing a movie night on Friday evening diyor. Yani cuma akşamı bir sinema gecesi düzenliyor arkadaş.
Hı hı.
Uh, it will be fun. Çok eğlenceli olacak. Would you like to come over? Sen de gelmek ister misin? Uğramak ister misin diyor.
Çok güzel bir teklif. Çok güzel bir teklif.
Bakalım ee, Jane ne diyecek? Hi Linda, uh, I would really love to join you. Gerçekten çok isterim. But my cousin is visiting me on Friday. Cuma günü kim geliyormuş hocam?
Hmm.
Kuzeni geliyormuş.
Kuzeni geliyormuş. Kuzeni ise misafiri var hocam.
Evet. Can she, can she come with me? Benimle beraber gelebilir mi?
Hmm.
Diyor burada.
Çok güzel örnek bir davranış.
Bakalım. Kesin.
Misafiri de beraber götürmek.
Değil mi hocam? Kesinlikle. Bakalım şıklara. Burada hangisi uygun olacak bakalım. A'ya bakalım. Jane may come to the event uh, if she can bring her guest with her.
Hocam burada kilit kelime guest gibi duruyor.
Hocam guest'i gördük aynen hocam. Zaten burada direkt doğru cevabı da hemen burada görmüş olduk.
Yani bu etkinliğe katılacak, bu event'e katılacak ama bir koşulu var.
Ee, hı hı.
O koşulda ne?
Evet.
Misafirini de beraber getirme bilmesi.
Misafirimizi eğer benimle gelebilirse diyor, gelebilirim, katılabilirim diyor yani. Burada doğru cevap aslında bu, hemen çıktı ortaya. Biz diğer şıklara da bakalım.
Diğerlerine de bakalım hocam.
B'de diyor ki Jane will organize her own movie night on Friday evening. Tam tersi bir durum. Cuma akşamı diyor. Jane bir, bir organizasyon yapacak diyor.
Jane niye kendi film akşamı yapsın, film organizasyonu yapsın?
Öyle bir şey yok. C'ye baktığımızda Jane doesn't like that kind of events diyor. Bu tür organizasyonları sevmiyor.
Bilemeyiz. Yani soru kökünde bize böyle bir bilgi vermiyor.
Evet.
Yani bu bir cevap olamaz.
Vermemiş aynen. D, evet hocam. D'ye baktığımızda da Jane does not want to watch a movie that night. Böyle bir şey de cevap vermiyor zaten, demiyor.
Kim film izlemeyi sevmez derim.
Yani kesinlikle hocam.
Yani bir de cuma akşamı bir sonraki gün sabah erken kalkmak zorunda değilim.
Aynı şey. Değil mi hocam?
İzlerim.
Çok güzel.
Yani ben izlerim.
Kesinlikle hocam.
Cevabımız A oldu hocam.
O zaman bu sorunun doğru cevabı A oluyor. Peki bir sonraki sorumuza geçelim hocam.
Evet hocam. Buyurun.
Yine burada da aslında hem birinci ünitenin hem de ikinci ünitenin konularını e, birazcık daha bu hibrit sorular dediğimiz sorular gibi soruyorlar. Yani tek bir bağlam sormuyorlar.
Evet evet.
Sorunun içinde bizim e, bazı şeyleri yakalamamızı istiyorlar. Yani aslında konu sadece İngilizce bilmek ya da kelime bilmek değil, orada mantığı yakalayabilmek.
Kesinlikle.
Yine yukarıya bakıyorum.
Kesinlikle hocam.
Diyor ki "Dear friends", kıymetli arkadaşlarım. "Our school basketball team has a match with a team from Johnson High School this Saturday at three p m" Hocam okul maçları varmış. Hiç uzatmaya gerek yok.
Hı hı.
Bir okul maçları varmış haftaya cumartesi günü saat üçte.
Evet.
"Let's watch the match together." Hadi diyor, maçı beraber izleyelim. Taraftar olalım.
Evet.
Güzel. Bu e, daveti gönderen kişi Ted hocam.
Hı hı.
"These are Ted's friends' plans for that day." Bakıyorum alta, Ted'in arkadaşlarının o gün diğer planları neler, onları görüyorum. Soruya bakıyorum hemen. Diyor ki "According to the information above, who will watch the match?" Yukarıda verilen bilgilere göre sizce kim maçı izler diyor. Hocam maç kelimesi nerede geçiyor? Hemen buluyorum.
Hocam.
Basketbol maçları. Matt'te geçiyor.
Matt'te geçiyor hocam.
Hocam kaç saniye sürdü ya çözmemiz?
Değil mi? beş saniyede soruyu çözdük yani kesinlikle.
Bu kadar. Bu kadar. Yani yukarıda bir basketbol maçının olduğunu ve bunun davetinin olduğunu anlarsak zaten diğer seçenekler arasında kaybolmaktansa aradığımız sihirli kelimeyi, yani burada bizim sihirli kelimemiz ne?
Hı hı.
Basketbol maçı.
Maç, basketbol maçı.
Şimdi biz bunu filtrelediğimiz zaman buradan diğer cümlelere baktığımızda zaten olmayacağını göreceğiz.
Hı hı hı. hı.
Yine emin olmak için bakalım hocam.
Tabii bakalım hocam, tabii.
Diyor ki "Jason will study for English exam on that day." Jason o gün İngilizce sınavına çalışacakmış. Güle güle Jason.
Çalışsın hocam.
"Kevin has to stay with his grandparents." Kevin büyük anne ve büyük babasıyla kalması gerekiyormuş.
Hı hı.
Örnek bir torun, takdir ediyorum.
Evet.
"Sandy will meet her cousins." Sandy'nin de misafirleri varmış, kuzenleri gelecekmiş, onları karşılayacakmış, onlarla buluşacakmış.
Evet hocam.
Sandy de gelmiyor, Kevin de gelmiyor. Biz Matt'le beraber maça gideriz hocam.
Maça gidiyorsunuz hocam, aynen.
Peki. Bir sonraki soruya geçelim mi hocam?
Hemen hocam geçelim.
Buyurun hocam.
Hocam şimdi bu soruya baktığımızda bir tablo var. Burada e, Amanda arkadaşımızın sınavları var.
Aman da aman. Hocam hepimiz yapıyoruz bunları.
Evet.
Hatırla okul zamanlarını.
Değil mi hocam?
Ne yapardık? Öğretmenlerimiz sınav günlerini bize verirlerdi.
Evet.
Biz de bir tablo oluştururduk. Derdik ki işte pazartesi günü şu sınavım var.
Hı hı.
Pazar akşamı ona çalışmam lazım.
Aynen hocam. Son gece.
Ya da işte salı günü bu sınav. Ha, son gece. Evet, maalesef hepimizin yaptığı hata.
Evet. Konulara, derslere aynen hocam. Derslere baktığımızda e, kimya pazartesi günü, e, tarih salı günü, fizik çarşamba günü, İngilizce de cuma günüymüş hocam.
Fizik çarşamba, cuma günü.
Amanda has the diyor. Bakalım uygun olan e, şıkkı bulacağız şimdi.
Aşağıda seçeneklere bakacağız. Yukarıda verilen bilgiye göre bizden istenen doğruyu bulacağız, değil mi hocam?
Aynen hocam, kesinlikle.
Tamamdır.
Evet, A şıkkıya baktığımızda chemistry exam after she has the English exam. Yani diyor ki kimya sınavı İngilizce sınavından sonra diyor.
Sonra bakıyorum, hayır değil.
Değil.
Kimya sınavı burada, İngilizce sınavı burada.
Pazartesi günü. Evet.
Kimya sınavı pazartesi günü, İngilizce sınavı cuma günü.
Evet.
Hocam burada aslında şu after ve before kelimelerine de bakalım.
Çok önemli hocam burası, evet.
Aslında hepimizin bildiği bir kelime after, before, hani öncesi sonrası gibi bir şeyden önce ya da sonra olduğunu söylüyor.
Evet. Evet hocam.
E şimdi kimya sınavı İngilizce sınavından sonradır. Hayır değildir.
Değildir. B'ye baktığımızda History and physics exams on the same day.
Bu seçenek olmadı.
E, tarih ve fizik aynı gün diyor. Sınav aynı tabii olmaz zaten.
Hocam aynı güne yazılı olmaz. Zaten tabloya baktığımda da yani her güne farklı farklı sınav koymuşlar.
Orada da farklı zaten hocam, değil mi? Evet.
O yüzden aynı günde yazılımız yok.
Evet.
Eledim hocam.
Kesinlikle olmasın zaten. C'ye bakalım hocam. Physics exam two days after the chemistry exam. Fizik diyor. Kimyadan iki gün sonra.
Hemen bakıyorum.
Hocam bakalım.
Evet, kimya pazartesi ise hocam fizik çarşamba iki gün sonra.
Tabii hocam. Doğru cevabı hemen bulduk hocam.
Bence doğru. Aynen.
Son olarak da D'ye bakalım. English exam before she has the history exam. Ee, tarihten önce diyor.
Tarih sınavından önce diyor İngilizce sınavı. Yok hocam, tarih sınavı salı günü olacak. İngilizce cuma günü olacak.
Cuma günü aynen hocam.
Tamamdır.
Evet. Bu sorumuzun cevabı C oldu hocam.
Hocam yani aslında öğrencilerimize bizim şunu anlatmamız gerekiyor. Genellikle korkuyorlar. Hani İngilizce e, soruları sona kaldığı için bir panik oluyor, bir telaş da oluyor. Onun olmaması için e, mümkün olduğunca oraya da vakit ayırmaları gerektiğini de belirtmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam yorumların için.
Ben teşekkür ederim hocam. Ne demek.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.